Biliyorsunuz işten ayrıldık. Birkaç gün dinlendik, sonra da iş bakacağız demiştik. Bu videomuzun konusu da hangi firmayı tercih edeceğimiz konusu. Araştırmalarımı yaparken de sizlerin bana sormuş olduğu sorulara dikkat ederek yaptım. Mesela abi hangi firmada çalışılır, hangi firma ne kadar kazandırıyor, hangi firmada daha rahat çalışırım şeklinde. Bunları dikkate alarak araştırmalar yaptım. Trendyol zaten alım yapmıyor. Trendyol alım yapmadığı için orayı hiç araştırma gereği bile duymadım. Çünkü almıyorlar. Ben zaten Trendyol'a iki yıl önceden başvurmuş birisiyim. Hala alınmadım. O yüzden Trendyol'u hiç araştırmaya gerek yok. Yemek Sepeti, Vigo, Paket Taksi ve Getir kaldı geriye. Getir'i direkt eledim. Getir'in çalışma sistemi bana uymadı. Yemek Sepeti'nde de çalışan birçok kurye arkadaşım var. Aldığım geri dönüşler maalesef pek olumlu değil. Kazanç konusunda Yemek Sepeti iyi kazandırıyor ama e, duyduklarıma göre bazı işleyiş problemleri var. Yemek Sepeti'ni de o yüzden arka sıralara attım. Paket Taksi şu anda incelememde ve Vigo. Yani Vigo'da hiç çalışmam demiştim önceden ama Vigo'nun bazı işleyiş tarzı hoşuma gitti. Vigo iki farklı projede çalıştırıyor. Bir tanesine M D O sistemi diyorlar. Yani M D O sistemi dediğimiz Trendyol Yemek Sepeti gibi bir havuz sistemi. Yani telefon aplikasyonu üzerinden paketler atılıyor. Sahada çalışıyorsun. Sabit bir yerde değilsin. İkinci bir Vigo'nun çalışma sistemi de seni restoranlara veriyor. Restoranda sabit oluyorsun. İşte onda da paket başı otuz beş T L ve saatlik yüz otuz yedi T L gibi bir ücretleri var. Yani bu iki seçenek olması beni çok kendine çekti açıkçası. Detaylı bir araştırma yapacağım. Yarın zaten Vigo ile bir görüşmem var. Vigo'ya gideceğim. Paket taksiyle de bir ertesi gün daha detaylı bir analiz yapacağım. Size de bu konular hakkında bilgi vereceğim. Yarın sabahtan Vigo'ya gideceğiz. Oradaki yetkili kişilerle görüş yapacağım. Video çekmeme müsaade ederlerse video çekerek size detayları anlatacağım. Yani şu an için daha netleştirmiş olduğum bir firma yok. Ama sadece biliyorsunuz yetkililere sorduğunuzda size her zaman doğru cevapları veremeyebiliyorlar. O yüzden sahada çalışan kurye kardeşlerimle, kurye arkadaşlarımla fikir alışverişleri yaparak ilerlemeye çalışıyorum. Sizin için de en objektif sonucu sunmak için. Şu an dediğim gibi Trendyol zaten almıyor. Trendyol'u listemizden siliyoruz. Getir'i de ben kendim sildim. Getir'de karın tokluğuna çalışılır. Benim fikrim bu yönde. Geriye üç firma kaldı. Yemek Sepeti, Vigo ve Paket Taksi. Yemek Sepeti'ni de şu an bu üçünün arasında en arkaya attım. Onun da çünkü bazı gerekçeleri var. Bir sonraki videoda muhtemelen size açıklarım. Dediğim gibi her şeyi sizin tamamen sormuş olduğunuz sorulara yönelik araştırıyorum. O sorular doğrultusunda ilerlemeye çalışıyorum. O yüzden de benim tercih edeceğim firma bence sizler için de bir rehber olabilir. Yani ben tercih ediyorsam siz de gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Bu kadar benim gibi uğraşmamanız açısından sürekli ona sor buna sor. Ben sizin yerinize soruyorum, araştırıyorum. Neticede de hepimiz için en doğru kararı vereceğimi düşünüyorum. Artık yarınki videoda görüşmek ümidiyle şuradaki takip et butonuna basarak ve şuradan da videoya like atarak bana destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.